Ula, öldürdüler bizi bu pezevenkler. Bir tek günümüz geçmiyor ahsız, ofsuz. Bir tek günümüz geçmiyor borçsuz, harçsız. Bir tek günümüz be yahu, bir tek günümüz oh diyesi. Ula, öldürdüler bizi bu pezevenkler. Yahu kimin bu topraklar? Yahu kimin bu denizler? Bu ormanlar, bu trenler, bu gemiler, uçaklar, bu madenler kimin yahu? Kıydılar alımıza morumuza bu pezevenkler. Kıydılar yazımıza, baharımıza. İşimiz gücümüz mayın taramak. İşimiz gücümüz ölü taşımak. İşimiz gücümüz umuda yatmak. Ula, öldürdüler bizi bu pezevenkler.